Hakim Bey, Hakim Bey, bütün dünyamı yıkarak yaptılar benim sorgumu. C beş denen yere gözleri bağlı, tıkarak yaptılar benim sorgumu. Savcının ağzından şu okunanlar, benim suçum değil, hep yalan bunlar. Dövdüler hakim bey, ağzımdan kanlar akarak yaptılar benim sorgumu. Düştüm ki bir sürü Moskov piçine, biri de demedi bunun suçu ne? Tabancayı ta ağzımın içine sokarak yaptılar benim sorgumu. Döve döve işettiler altıma, bayıldıkça sarıldılar hortuma. Islatıp ıslatıp tekrar sırtıma çıkarak yaptılar benim sorgumu. Kimi vurdu, kimi baktı seyrime. Cop izleri oluk oldu böğrüme. Sigaranın ateşiyle bağrıma çökerek yaptılar benim sorgumu. Kimi şarap içti, kimisi rakı. Karma karış oldu her türlü koku. Döverek pisletip ağzıma boku dökerek yaptılar benim sorgumu. Jileti vurdular ileri geri. Dilim dilim oldu, yarıldı deri. Yarılan yere tuzu biberi ekerek yaptılar benim sorgumu. Tırnağım söküldü kelpeten ile. C beşler konuşsa gelse de dile. Su diye yalvardım, hep güle güle bakarak yaptılar benim sorgumu. Şişe ile zorladılar gıçımı. Tuzlu su verdiler, yaktı içimi. Derisinden kopanaca saçımı çekerek yaptılar benim sorgumu. Allahsız kitapsız sekiz on ayı suçsuzum dedikçe vurdu sopayı. Burnuma soktular tornavidayı, bükerek yaptılar benim sorgumu.
Biri bu Soyer de domuzun dölü. Sesinden tanıdım değilim deli. Tenazül uzvuma ceryanlı teli takarak yaptılar benim sorgumu. Hakim Bey, erkeklik kalmadı daha. Ölem diye çok yalvardım Allah'a. Avuç içlerimden tutup çarmıha çakarak yaptılar benim sorgumu. Babamı almaya eve gittiler. Anama, avradıma neler ettiler. Çocuğumun boğazından tuttular. Sıkarak yaptılar benim sorgumu. Yavrumu görünce çıldırdım dedim. Ne derseniz kabul, saldırdım dedim. Atatürk'ü bile öldürdüm dedim. Yakarak yaptılar benim sorgumu. Ozan Arif anlatamaz kaygımı. Yitirdim kanuna olan saygımı. Velhasıl devlete güven duygumu sökerek yaptılar benim sorgumu.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun Ozan Arif.